Efendim, sosyal medyada yayılan görüntüde bir kız çocuğu ağlıyor, tehdit edildiğini söyleyerek yardım istiyordu. Polis anında harekete geçti ve saatler içinde o görüntülerin kurgu olduğu ortaya çıktı. Görüntüleri yayan şüpheli de yakalanarak gözaltına alındı.
İki kişi var şu an bana bakıyorlar.
Sosyal medyada yayılan bu görüntülerle o kız çocuğunun tehdit edildiği iddia edilmişti.
Dediğimi yaparsan bırakırım. Vallahi ben sana şartımı sundum.
İnternetteki bir uygulama üzerinden kendisine zorla şiddet uygulatıldığı ve cinsel içerikli görüntülerin ailesine yollanmakla tehdit edildiği öne sürülmüştü.
Gelip beni tehdit ediyorlar.
Bakanlık hemen harekete geçti. Siber polis peşine düştü ve kısa süre içinde o görüntülerin kurgu olduğu ortaya çıktı.
Sıra sende. O parayı açacaksın açacaksın. Devam et, devam et. Ben burayı keserim. Devam et. Ben burayı keseceğim.
Açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi.
Ağla ağla. Çok fazla ağlaman lazım. Bağırman çağırman lazım. Benim sana acımam lazım.
Görüntüleri sosyal medyada yaydığı tespit edilen şüpheli de Ankara'da yakalanarak gözaltına alındı.
Ben orayı keseceğim. Devam et. Hadi rollen. Bak diyeceksin ki hayır, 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 olmaz, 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 olmaz.
Hayır olmaz oğlum, saçmalama, hayır.
Bakan Yerlikaya kız çocuğunun gözetim altına alındığını ve ifade işlemlerinin psikolog eşliğinde gerçekleştirileceğini de açıkladı.
<laughs>